2023 yılında neler yapacağınızı değerlendirir misiniz bizim için?
Aslında bu daha geçmişi uzun bir süre. Şöyle ki üst üste senelerde üst üste pek çok olay yaşadık. 2020 yılında başlayan pandemi süreci, bunun akabinde 2021 yılının sonlarında dövizin 8,5'lardan 18'lere kadar yükselmesi, sonrasında 2022 yılında Rusya-Ukrayna savaşı, tüm bunlar aslında piyasamızı olumsuz yönde etkilemişti. Sektörde Mart ve Ekim fuarları bir nebze de olsa bu durumu kapatmaya çalıştı, kapattık. Ancak yine de o süreç gerçekten gerek dünya, gerek bizim piyasamız, gerek kendi bünyemiz açısından fazlaca mücadele ettiğimiz bir dönem olmuştu. 2022 yılını özbey stone olarak değerlendirecek olursak kendi ailemiz açısından etkisi hala devam eden pandemi süreci, savaş, enflasyon gibi olumsuzluklara rağmen yine de işimizi büyütmeye devam ettik ve kendimizi bir basamak yukarıya taşımak için çaba gösterdik. Bunun akabinde de 2023 olarak değerlendirecek olursak öncelikle ilk hedefimiz Mart Fuarı. Mart Fuarı için, Mart İstanbul Fuarı için çalışmalarımızı başlattık. Çeşitlerimizi, kalitemizi arttırmaya çalışıyoruz. Yine aynı şekilde kaliteli ve güler yüzlü bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Zaten firma adına bakacak olursak 10.000'in üzerinde çeşidimiz, stoğumuz ve kaliteli hizmetimizle bu alanda kendi firmamız öncülük ettiğini görüyoruz ve düşünüyoruz. Aynı şekilde bundan sonra da öncülük etmeye, Türkiye'de öncülük etmeye ve dünya pazarlarında da ismimizi göstermeye devam etmeyi planlıyor ve bunun üzerine çalışmalarımızı sürdürüyoruz.